Hakan Usta hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun kardeşim, nasılsın?
İyi sağ ol.
Bu benim nenemin, rahmetli nenemin, ha.
Bu
Ha işte, na, tabii tabii bunların işte o zamanın işte kadınları böyle şeylerin önünde yaşarlar.
Yadigar. Tarih.
Şimdi işte lüks bir hayat. Hiç kıymetini bilmiyoruz işte. Geldiğimiz yerleri unuttuk biliyor musun?
Aynen.
Örf ve adetlerimizi unuttuk, sevgiyi, saygıyı, küçüklerin kıymetini, büyüklerin, yani hiçbir her şeyi unutmuşuz. İşte bir nenemizin rahmetlinin bir hatırası bu kalmış.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Bir hatıra, hatıra unutulmaz abi.
Usta sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
İşte araba.
Herkese iyi akşamlar, esnafa kardeşlerime hayırlı akşamlar diliyorum. Aracımız doksan beş model Kartal serisimiz. Bu aracımız araba dörtten atıyor. Yani bugün yarın bugün yarın tabi işlerimizde yani zamanımız olmadığı için abi çağıramadık. İşte bugün bıraktı dedi, ne yaparsan yap usta dedi. Bir de ayrıca de araç yolda kalmış. Ee, blokun su tıpaları çürüdüğünden dolayı, sudan dolayı, yani antifriz koymadığından dolayı tıpalar çürümüş. Yani ben her zaman söylüyorum. Markette ucuz antifrizle koşuyorlar. Yani marketlerin antifrizi almayın arkadaşlar ya. Ondan sonra antifrizi koyuyorlar. Ondan sonra ne oluyor? O markette alınan antifrizlerde asit oranı çok yüksek. Kalorifer, kaloriferi patlatıyor, onu patlatıyor, bunu patlatıyor, tıpaları patlatıyor. Zaten zamanında adam su koymuş. Bu petrolsi gri olan. Bak şunu. Bak ben yıllardan beri yıllardan beri bunu kullanırım. Şimdiye kadar da hiçbir sıkıntı yok. üç litre al, üç litre koy. Korkma. Ya da tıpası çürümüşse sökersin yaparsın. Bu kadar basit. Ondan sonra manifold sökeceğiz. Manifold söktükten sonra su tıpaların dört tane var. Onlar da değişecek. Ee, ondan sonra kardeşime diyeyim. E, alttaki boru var. Boru da aracımız deprem motoru olduğu için altta bulunan su boruları altta. Onlar da çürümüş. Onlar da onlar da değişecek. Bir de su hortumları zaman yağdan dolayı hep yumuşamış. Onlar da değişeceğiz. Fan zaten doksanda fan açmıyor. Fanda da zamanla hiç fan müşürü değişmemiş. Onlar da değişecek.